Helga.
Merhaba Hasan.
Merhaba.
Ich bin in der Türkei, bin nach Istanbul gekommen.
Wirklich?
Ja, ich hatte ein paar Tage frei und ich habe ein günstiges Ticket gefunden. Deine Nummer habe ich von Hüseyin.
Mhm.
Ich habe gehört, dass du jetzt in Istanbul lebst.
Ja. Es ist so.
Kann ich dich sehen, Hasan?
Ich weiß nicht.
Meine Nummer ist die gleiche. Ich würde mich freuen, wenn wir uns wieder sehen könnten.
Ich glaube nicht. Aber
Bitte, ruf mich an.
kann sein.
Ich hab dich lieb.
Ben biraz hava alacağım.
Ha. Kesin bir işler çeviriyor yine. Gizli gizli Mustafa ile mi konuşuyor acaba?
Yok ya. O parayı aldı sustu.
Hangi parayı?
Halil Mustafa için para vermiş ya.
Yok ya.
Vallahi çeki ben verdim. Halil'in çekini.
Peki benim niye haberim yok bütün bunlardan?
Aa. Ben de çeki tesadüfen gördüm cebinde. Ne bu dedim. Halil Mustafa için verdi dedi. Ben de götürdüm verdim. Hayırdır, kimi arıyorsun?
Halil'i.
Kankanı. Ara ara.
Aa, abin arıyor.
Açma şimdi.
Yok ya, ayıp olur.
Açma ne olur. Şimdi bir de ona dert anlatacak halim yok.
Peki. Alo. Abicim. Ben seni arayayım mı bir saate kadar?
Ara mutlaka.
Tamam. Merak etti herhalde.
Yusuf abim. O olmasaydı ben ne yapardım?
Evet. O bambaşka.
Babam gibi değil. Kadir abim kendini bulamadığı için babamın uydusu oldu. Hangimiz değildik ki? İstediğim eğitimi alamadım. Hep bir çerçeve içinde büyüdüm. Aman kızarlar, aman hır çıkar. Ben de kendimi bulamadım Halil. Bana ait olan bir tek şey sen varsın. Vardın.
Aa, nasıl konuşuyorsun Menekşe? Ben buradayım. Ve hep sana ait olacağım. Hep.
Nasıl? Aldın mı havanı bari? İyi geldi mi? Halil'den niye para istedin baba?
Menekşe mi geldi? O mu söyledi?
Çeki Mustafa'ya verdiğimizi abim bilmiyormuş.
Ha, o mu?
Evet o. Nasıl istedin baba, niye?
Mustafa param param diye rahat bırakmıyordu. Halil de öğrenince. Ama boşanmak için imza verecek. Onun için verdi Halil parayı. Kadir anlaştı Mustafa'yla. Boşanmaya itiraz etmeyecek.
Siz nasıl güveniyorsunuz ya? Kağıt mı aldınız elinden?
Verecek, söz verdi.
Söz verdi öyle mi? Mustafa söz verdi. Bari dilekçesini alsaydınız da öyle verseydiniz parayı. Mustafa yatar şimdi o paranın üstüne.
Yok baba ya. Vallahi boşanacak.
Nasıl olsa Halil'in parası. Sözünde durmasa da durmaz, ne yapalım? Senin kendi paran olsaydı böyle mi yapardın ha? Ciğerini söker alırdın be. İmza neymiş?
Yeter be. Çok sesin çıkmaya başladı senin. Yine alırım. Hele bir imzalamasın. Hele bir. Değil mi lan?
Tamam o iş baba. Mustafa'da sorun yok.
Göreceğiz.
Hadi.
Abi ben çıkmayayım şimdi yukarı.
Neden?
Zamanında kadına yüz vermemiştim de sırf bana inadından kabul etmez işi.
İyi, gelme bakalım.
Merhaba İsmet abi.
Merhaba. Ne o? Temizlik mi var?
Yo, günlük işler. Ne ikram edeyim sana?
İstemem hiçbir şey, otur.
Olur.
Ne var ne yok?
İyilik be Lale. Uğraşıyoruz. Sana da iyi bir fırsat çıktı. Güzel para kazanacağım bir fırsat. Birine bir film çevireceksin yine. Ama büyük iş bu sefer. Adam esaslı bir adam.
Yok abi hiç anlatma, ben yapamam.
Aa, neden kızım?
Ben bıraktım o işleri.
Hadi canım. Jübilene niye bizi çağırmadın?
Abi vallahi istemem.
Bana karşı mı geliyorsun lan?
Bırak ne olur, yapmak istemiyorum artık. Değiştim ben.
Hadi be! Bana namuslu ayakları atma. Senin filmlerinden arşivim var benim kızım. Sürerim hepsini piyasaya, o zaman görürsün gününü.
İsmet abi ne olur yapma.
Ne istersem yapacaksın. Bana bak. Ben seni çok boş bırakmışım anlaşıldı. Daha senetlerim var elimde. Unutma. Bana borçlusun lan!
Abi Allah aşkına başka birini bul.
Yeter!
Ah!
Aklın fazla karışmış senin. Bir topla kendini bakalım. Akıllı ol Lale. Harcarım. Hiç acımam.
Her şeye yeni baştan başlamak istiyorum Halil. Kendi kararlarımı almak, kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Çalışmak istiyorum.
Olacak hepsi. Az kaldı Menekşe.
Babam hep hayatımızda olacak.
Evlenince sana karışamaz ki. Bir evlenelim. Her şey çok değişecek, göreceksin.
Ben bir daha o eve dönmek istemiyorum Halil. Babamın yüzünü görmek istemiyorum.
Haklısın ama o evde sadece baban yaşamıyor. Bak o evde annen var, ninen var. Sonra Yusuf abin var. Bir düşünsene Menekşe, nereden nereye geldik. Gör bak, bu dediklerim de olacak. Hiç uzak değil hem de. Hadi eve götüreyim seni. Annenler merak etmiştir. Hadi.
Geldiler.
Halil.
Ha.
Gelme ne olur.
Neden? Konuşurken yanında olurum.
Hayır lütfen. Kendim halletmek istiyorum. Bu sefer susmayacağım. Ne olursa olsun.
Ya tamam da Menekşe konuştuk. Lütfen unutamaz mıyız para konusunu?
Hayır. Bunu mutlaka halletmem lazım. Mutlaka.
Tamam. Menekşe ara beni. Ara beni lütfen. Tamam.
Tamam.
Hı. Güle güle.
Beni dinlediğin için teşekkürler.
Hı. <laughs> Seni ömrümün sonuna kadar dinlemek istiyorum Menekşe. Saçları bembeyaz bir nine olduğunda bile.
Kulağımın duyduğu kadar dinleyeceğim seni.
<laughs> Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.